Evet arkadaşlar merhaba. Halk oyunları çalışmamıza gidiyoruz. <laughs> Yarışmamız var.
Oldu.
Arkadaşlar gözüme sinek girmiş. Bakın burada.
Bu arada
Yani bu nasıl gerçekleşti bilmiyorum.
bu arada hala gidiyoruz. Hala yürüyoruz.
Evet hala gidiyoruz şu an, yokuş çıkıyoruz. Yoruldum artık.
A few moments later.
Evet arkadaşlar. Gözlüğüm düştü.
Gazi. Biz.
Aydın Doğan'a geldik.
Aynen.
Hocamız.
Merhabalar.
Hocam! Kimliğimi unuttum.
Ağzını yırtarım.
Hakkını kanaat. Helal olsun.
Çok pis boğazım ağrıyor. Çok pis hastayım. Bana dokunmayın. Bana, bana bir şey demeyin.
Parlayan yıldızlar takımı.
Ben geberteceğim bak.
Hocam. Arkadaşlar İlayda gözlüğümü kırmış.
Zeynep'in vlogundan merhaba.
Ee, Ravza. Hadi. Arkadaşlar şimdi sahnemizi almaya başlıyoruz. Arkadaşlar mola verdik şu anda. Çok yoruldum. Çok terledim.
Zeynep.
Hı?
Gidelim.
Gidelim. Yakalandınız.
Overthink diyor İsa Hoca.
Siz ne yapıyorsunuz onlarla siz? Hı?
Vlog.
Ne yapıyorsunuz?
Vlog yapıyoruz.
Ne bloğu?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Vlog diyor ya.
Side eye.
Vlog vlog. Çok kötü kokuyor. Tuvalete gidiyoruz.
Geliyor, geliyor.
Arkadaşlar molamız bitti.
Geliyor geliyor.
Ne diyorlardı? Bir şey diyorlardı.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Ne?
Hocam ne söylemek istersiniz? Biz kazanacağız.
Hayırlı cumalar.
Tung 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 tung.
Başka? Başka bir şey yok. Geç.
Ballerina cappuccina. Mi.
Arkadaşlar bu da Buse. El salla. Arkadaşlar.
Evet gelmişim son.
Arkadaşlar şimdi provamız bitti. Biz de bittik. Dinlenmeye gidiyoruz evimize. Güneşe bakın.
Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün genel provamıza gidiyoruz. Yarın da yarışmamız var. Bugün e, il dışından ekiplerimiz geldi arkadaşlar. Onların da provaları var. Sırayla prova alacağız. Yani dünkü gibi olmayacak. Ee, öyle arkadaşlar. Aydın Doğan'da görüşürüz.
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi Aydın Doğan'a geldik. Çoraplarımızı, ayakkabılarımızı giyeceğiz. Çorabım da yırtık var.
Yırtık lan.
Geçen yarışmada.
Bizim evde benim bazamın altından üç tane çorap çıktı biliyor musun?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sonuç bunlardan mı?
Herkesin
tamam hocam. Bu çalmış sonra da biz de arıyoruz ki
Cidden.
Trabzon.
Zeynep çok iyi. Balonların arasından getirdim sana, gör. Edit gör.
Abi çok iyi.
Çek şurayı çek.
Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağır buraya. Bizim halimizi görsün.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Arkadaşlar şimdi ekiplerimiz yavaş yavaş başlıyor. Daha il dışındaki ekiplerimiz gelmedi.
Kızlar bak. Dinle vallahi kimse bir şeyini kaybeder karıştı. Ondan sonra yok ben şunun yok bak. Nerede o lastikcağızlı Hira? Ayakkabılarını kaybetmiş ha şimdi. Yeni. Kız tam takımı kaybetmiş. Hiçbir şey bulamıyor.
Evet arkadaşlar.
Niye?
Zurnacımız geldi. Sedat abim.
Ne diyor?
Hoş gelmiş.
Durun ben size şey yapacağım.
Evet, hoş gelmiş, sefa gelmiş abimiz. Burada da ay. Burada da Cem abimiz, davulcumuz.
Zeynep! Zeynep!
Arkadaşlar şimdi prova sırası bizde.
Başka elinizde tutmak istemiyorum. Başka
Şimdi provamızı yapacağız.
Çık arkamdan! Çık!
Hala prova yapıyoruz şu an. Arkadaşlar provamız bitti. Şu an var o kadar terledim ki.
Sondakilerin ikisi kim?
Şöyle arkadaşlar.
Zeynep, Zeynep Leyla.
Zeynep. Bizim rakibimiz gelmedi. Korktular herhalde. Merhaba. Burada oturmacı arkadaşlar. İsa hocamız burada çay içiyor.
Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de çay içeceğiz dedi.
Kızlar! Kızlar! Arkadaşlar merhaba, bizim provalarımız bitti. Şimdi Artvin'den Hopa ekibi geldi. Onlar şimdi prova alacak. Şimdi Bayburt ekibi çıkacak erkek. Neredeler? Aa, şuradalar. Onları Artvin ekibi bir tane daha geldi. Arkadaşlar Türkiye finaline Urfa'ya gidiyoruz. Urfalıyım.
Kaç lira?
Urfalıyım. Güzelden.
Delikanlı asker yanısını anlatırken
Delikanlı.
burnundan hava atıyor bana. Bir insan burnu dedim büyük olacak.
Hayır hocam.
Ben za...
Tamam abi zaten moralim bozuk, üstüme gelme. Tamam.
Bayburt'un uzun yoluna yoluna, Bayburt'un uzun yoluna yoluna, çey çey. <laughs> Bayburt ekibi arkadaşlar bunlar da.
Görüyor, görüyor musunuz? Şeyleri bak bak.
Arkadaşlar hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Rakiplerimiz çıkmadı.
Wow!
Arkadaşlar bizim provamız, çalışmamız, her şeyimiz bitti. Altı buçuk saattir Aydın Doğan'dayız.
Yeter yeter. Nedir bu Mevla'nın bize kestiği ceza?
Yarın yarışmada görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Yarışma günümüz geldi. Şu anda hazırlandık. Tam takır kuru bakarız. Aydın Doğan'a gidiyoruz yarışmaya. Evet arkadaşlar, Aydın...
Ele hoş.
Aç olduğum için bir şeyler aldım. Burada Ömer hocamız. Ömer hocamın ekibinde iki yıl boyunca çalıştım.
Başarılar diliyorum.
Ben de beni eğitti. İsa hocacığım. Aa, suyum düştü.
Merhabalar yegene.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Merhaba, günaydın.
Abi de bizim deli, deli seninle.
Hayırlı yarışmalar. Aynen, delirdim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz içeri gidiyoruz. Kıyafetlerimizi ayarlayacağız. Bunları iğneleyeceğiz. Hadi gidelim. Arkadaşlar eski ekibimizdeki yarışmacımız gelmiş Ela. Ya bize yardım etmeye gelmiş. Çoraplarımızı iğneliyor. Çok mutlu olduk şu anda. <laughs> Bize destek. Tam destek. Abi dur dur. Abi alacağım mı? Arkadaşlar Serenomi'ye çıkıyoruz. Ay yok. Şimdi bekleyin. Seronomi. Kapat. Aa, Recep abi. Arkadaşlar şimdi sahneye çıkmak için son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar birazdan sahneye çıkıyoruz. Allah'ım inşallah kazanırlar ya Rabbim. Burada var ve arkada Ağrı ekibi var. Onlardan sonra biz çıkıyoruz.
Kız şeylerimi ben hazırladım.
Evet, Ela bize çok yardımcı oldu.
Ya yeter, aklımı delireceğim.
Bizde bizde. Allah'ım ne olur. Allah'ım lütfen biz kazanalım ne olur. Arkadaşlar biz yarışmamızı oynadık.
Çok iyiydi.
Rakiplerimiz de oynadı. Çok iyiydik. Hiçbir sıkıntı yoktu. Sadece çok ufak bir hata oldu. Onu da bir şey olmaz. Ee, çünkü rakiplerimiz de hata yaptı bariz.
Nazar boncuğu.
Ee, arkadaşlar iyi olan kazansın.
Ben hata yaptım arkadaşlar.
O kadar.
Ben de yaptım arkadaşlar.
Çok iyiydi.
Ben yapmadım.
Yani arkadaşlar kazanacağımızı düşünüyoruz. Şimdi de İsa hocamızın yanına gidiyoruz.
Önceki hata yapışımda ağlamıştım.
Fark ettin değil mi zurnanın hatasını? Tamam.
Arkadaşlar şu an hocalarımız bizim çok moralimizi bozuyor.
Tamam.
Diyorlar ki hep somurttunuz.
Oynamayacaksın işte.
Biz böyleydik hep.
Herkes durdu.
Somurttunuz, hep somurttunuz.
Hayır biz gülüyorduk.
Tokatlarım sana bak.
Yani hocam videolar var. Eğer gülüyorsan.
Tamam.
Oh, hocam böyle. Hocam iddiasına giriyor musunuz? Eğer gülüyorsan. Hocam gülüyorduk.
Hepiniz.
Aa, bak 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 öyle gülüyorduk.
İçemeyeceğim.
Tamam hepimiz gülüyorsak nesine sen çık.
Tamam. Ama sekiz dakika boyunca.
Bed Bediran gülmedik mi?
Çikolatasına.
Güldük.
İyi gerçekler değil mi?
Güldük.
Videolara bakın.
Full böyle.
He böyle somurt.
Gençler çok kötü.
Ya nerede öyle ya böyleydik.
Gençler, erkek gençler var ya, onlar çok şey.
Böyle oynadık ya.
Ha, o yıldız mıydı onlar?
Anlatırım tabii canım. Tabii anlatacağım. Anlat.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hocam herkes durdu böyle yapıyor ya.
Nasıl yapıyor hocam, nasıl yapıyor? Ay.
Ara mı verdiler? Ara mı hocam?
Hocam hangi çikolata istiyorsunuz?
Ara. Ara.
Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim.
Tarım senin bak.
Hocam.
Ferdi, Ferdi.
Bana emanet et.
Babası bana dedi ki ağzını yırt.
Yok öyle bir şey söylemez benim babam.
Evet Görkem Hoca ve Hira. Görkem değil
Asım Hoca pardon. Asım Hoca neyse Hoca
Asım Hoca.
İsa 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 orada.
Hocam. Hocam ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Ne diyelim?
Ne düşünüyorsunuz?
Serkan hocama sor.
Serkan hocamız. Hayır hocam. Hocam sadece dizden kırmanın sonunda bir kıpırdama oldu arkadaşımız tarafından. O kadar. Başka bir şeyimiz yoktu.
Kameraya çekme.
Bir şey söyleyeceğim olmayacak. Ha çekme diyorum.
Bak, bakacağız.
Ben İsa hocamı çekerim. Hocam. Hocam. O iş bizde.
Anlamında değil, oyunun coşkusuyla.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Hocam çok hareket.
O, o tutkuyu vererek yani mesela Artvin güzel yapıyor.
Ne o bitmiş.
Ay ben dedim de tabanıma.
Az bakayım.
Hocam.
Rezil olduk baba. Rezil olduk baba.
Ne oldu siz anla ya var ya.
Ayak, ayakkabı var.
Hocam Bayburt'un şey Bayburt'un odasına girdik de ayakkabı boyasıyla boyadık. He. Bayburt'un odasına yalnız. Bayburt ekibinin odasına değil.
Niye yapmadınız? Yapsana.
Yapsın.
Puh sene gibi arkadaşa lan.
Oy oy esmer. Arkadaşlar şimdi tüm ekipler sıralamaya çıkıyoruz. Sonuçlarımız açıklanacak. Bayburt ekibi. Burada da rakiplerimiz var. Şunlar rakiplerimiz. Umarım kazanırız.
Siz de oldu.
Sizi değil bak.
seksen yedi nokta seksen almış olduğu tam puanla Ağrı Aragöze Sanat Spor Kulübü erkek takımı birinci olmuştur.
Ay çok korktum.
Ay! Korktum arkadaşlar.
Burada öldük. Korkuyorum. Biraz
Kadın kategoride ikinci olan takımımızın almış olduğu puanı açıklıyorum. seksen altı nokta yirmi puanla Ağrı Eleşkirt Gençlik Spor Kulübü kadın
Ne olur Çal abi. Abi ne olur Çal abi. Abi ne olur. Finale gidiyoruz. Ne olur Çal abi ne olur.
Abi ne olur al abi. Oğlum abi ne olur al abi.
Abi ne olur.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Ya gidiyor resmen. Gitmiyor kız. Sedat abi, Cem abi. Ne olur bize davul zurna çalın.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Evleri hane hane da parlayı gümüşhane. Evleri hane hane parlayı gümüşhane. Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane.
Günaydın. Bir şey söyleyeceğim.
Gümüşhane kızları dünyalarda bir tane.
Bugün kazanırsak bağırıyoruz değil mi?
Aldım bakır kazanı kalayladım içini.
Topluyoruz.
Aldım bakır kazanı da kalayladım içini.
Ama bir, bir gençler.
Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü.
Kanka bir ekip zor.
Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü.
Yani gayet iyi oynuyorlardı. Ben beğendim bu arada.
Bir şey söylemek ister misin? O zaman sen söyle, ben dinleyeyim.
Arkadaşlar.
Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Ah kadırga kadırga da bittim çimenleri. Ah kadırga kadırga da bittim çimenleri. Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günleri. Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günleri.
Geliyor dikkat et.